We so motherfucking ill.
Nice chain, nice, what a nice night. My ice bright, I play the wild like a night.
Batık Tanker'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre, bugün sizlerle beraber Camtasio Studio 8'den hani video derslerinin birinci bölümü karşınızdayım. Bugünkü videomuzda detaylı bir şekilde değil de hani video ilerledikçe ben bunu bir seri yapacağım. Detaylı bir şekilde yükseleceğiz. Yani diğer videolarda öyle öyle. Şimdi ilk başta videomuzda bazı şeyleri öğreneceğiz. Hani kesmek gibi, videonun sesini ayarlama gibi, hani zoom gibi. Bir de hani yazı ekleme ya da çizgi ekleme, onları göstereceğim. İlk başta videomuzu atıyoruz. Hani düzenleyeceğimiz videoyu direkt seçip basılı tutup buraya atıyoruz. Şu şekilde. Bunun gibi böyle atıyoruz. Ondan sonra bunu track kısmına eklememiz lazım izlememiz gibi. O da alt tarafta istediğimiz kadar track kısmı oluşturabiliyoruz. Benim videom gördüğünüz gibi. Hemen mesela videomuzun ben bu kısmını kesmek istiyorum. Seçiyoruz keseceğimiz kısmı. Delete kısmına basıyoruz. Gördüğünüz gibi kesmiş bulunmaktayım. Hani videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Hiçbir kesinti olmadan. Ha, kesinti derken hani kararma falan olmadan bakın. Aynen, hiçbir değişiklik olmadı. Hani sonra videomuza sesini ayarlayacağız. Mesela buradan videomuzun sesini istediğimiz kadar yükseltip istediğimiz kadar azaltabiliyoruz. Tabi bunun da bir sınırı var. Bunları yaparken çok ileri seviyeye gitmezsek hiçbir değişiklik olmuyor. Yani arkadan şelale sesi falan hiç gelmiyor. Hani şelale sesini de anlamışsınızdır siz. Şimdi biz yazı kısmına gelelim. Zoom'a en son zoom anlatayım hatta. Zoom şu şekilde. Hani hiç çok kolay arkadaşlar zoom. İlk başta ne yapıyoruz? Hemen ayarlayayım şunu. Mesela ben videomun bu kısmına bu şekilde yakınlaştıracağım. Hop. Burayı yakınlaştırdım gördüğünüz gibi. Burayı bu şekilde aldım. Burayı böyle yaptım. Şimdi böyle salladım falan. Bu yaptığımız şeyler arkadaşlar videomuz otomatikman kaydedilmiş oluyor. Bakın şimdi. Yakınlaştırmıştım orada. Aşağı falan getirmiştim. Bunlar video direkt eklenmiş oluyor. Siz tabi daha düzgün yaparsınız. Ve videoya yazı ekleme kısmına gelelim. Buradan videomuza yazı ekleyebiliyoruz mesela. Direkt kutulu da ekleyebiliyoruz. Bunun rengini değiştirebiliyoruz tabi. Burada değişik çeşitlerimiz var. Şekiller ya da şekilsiz de var. Mesela şunu göstereyim size ben. Bakın. İşaret geliyor gördüğünüz gibi buraya. Ve çizgi kısmını anlatacağım. Bu çizgi kısmı bayağı bir soruluyor. Facebook'ta falan bayağı bir sormuşlardı nasıl yaptım falan diye. Ama çok kolay bir şey. Buradan arkadaşlar onu ekledikten sonra gördüğünüz gibi Properties'ten diyemezsem kusura bakmayın. Draw time ve fade out. Fade out'u ellemenize gerek yok. Draw time hani başta oluyor. Bunu ne kadar uzun yaparsan çizgi o kadar yavaş gider. Mesela şimdi hızlı gitti. Ben bunu fullleyeyim.
Bu şekilde. Çizgimiz yavaş yavaş geliyor gördüğünüz gibi. En sonunda da hani çizgimizin şu şekilde göstereyim tekrardan. Bu şekilde geldi, izleyelim. Yani en sondaki zaten bir şey yaramıyormuş. Ben işte onu yapmaya gerek yok falan diye demiştim. Hani ilk videomuz olduğu için kısaca bahsettim ama önemli şeylerden bahsettiğimi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Loud, another rocket shot.
Geçen bir araştırmaya göre
Turn down for what? Turn down for what?
gerekiyor. Bu da hangi şekilde?